Bugün yüz on üçüncü ayetten devam edersek Arapçada ve diye başlıyor. Yani bir şeyin devamı bu. Başka bir cümlenin devamı veya başka bir konunun devamı. Onu da İmam Razi zaten yani yüz on ikinci ayetin devamı olarak açıklıyor yüz on üçüncü ayeti. Şöyle mealde bir de ahirete iman etmeyenlerin kalpleri o yaldızlı sözlere kansın, ondan hoşlansın ve işledikleri suçları işlemeye devam etsinler diye böyle yaparlar deniyor. Yani bir önceki ayette dendi ya, insan ve cin şeytanları peygamberlere düşman olurlar ve onlar birbirini aldatmak için süslü sözlerle vesvese verirler. Bu ayette diyor ki ahirete inanmayanların kalpleri de, ahirete inanmak da zaten imanın şartlarından bir tanesi. Yani imanın şartlarını karşılamayan ne demek? Yani küfre düşenlerin, kafirlerin kalpleri o süslü sözlerle vesvese veren şeytanlara kansın diye ve ondan hoşlansın diye, ki ayette es-sagvu kelimesi geçiyor. Es-sagvu demek meyletmek demek. Yani Arapçada bir şeyi dinleyen kimsenin kulağını sesin geldiği tarafa meylettirmesi için kullanılan bir tabir. Yani o tarafa meyletsinler, süslü sözleri anlatanları dinleyip onlara dikkat edip kansınlar diye Allah Teala demek ki kafirleri onlara taraf meylettirmiş ve onlardan hoşlanmalarını murad etmiştir. Yani buradaki nedir? Zukhruf kelimesi geçti ya daha önceki ayette. Zukhruf dedik ki ne demekti? Güzel bir şey demek. Yani güzelleştirilmiş bir şey demek. Yani yaldızlı söz diye geçiyor bu ayetin mealinde. Yani içi çirkin ama dışı güzel olan şeylere kafirlerin gönülleri meyletsin diye Allah Teala bu kelimeleri onlara güzel göstermiş ve işte bu şeytanlara taraf onları meylettirmiştir. Yani ayet neyi anlatıyor? Her nebiye Allah Teala güzel sözler söyleyen ve bu şekilde insanları kandıran ve hatta cinleri kandıran düşmanlar yapmış ve kafirlerin gönülleri de meyletsin ve böylece peygamberlerin davetini kabul etmeyerek onlara düşman olsunlar diye bu insanları da o kafirlere sevdirmiş Allah Teala diye bir anlam çıkıyor.